Geçtiğimiz ay yaptığımız toplantıda gündem maddeleri arasında özellikle Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından ilimizde yürütülen projeler başlığı altında çok geniş bir gündem ele almıştık. Bu gündem ile ilgili olarak Milli Eğitim Müdürlüğümüzden, proje biriminden, Ar-Ge biriminden sorumlu arkadaşlarımız uygulanan projeleri bize sunmuşlar ve bu projelerin mahiyetleri hakkında bilgiler paylaşmışlardı. Bir toplantı sadece ilimizde uygulanan projelerin değerlendirilmesi için, tanıtılması için yeterli değildi, yeterli olmamıştı. Daha sonraki toplantılarda yine farklı yönleriyle projelerin ele alınması noktasında ortak karara varmıştık. Ve tabii ilçelerden gelen sorumlularımız, ilçe başkanlarımız tarafından da özellikle Milli Eğitim Müdürümüzden ve ilgili şube müdürlerimizden, özellikle Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından uygulanan projelerin il genelinde mevcut ilçelerde uygulanması müsait görülen okullarda da muhakkak muhakkak efendim uygulanması, bu noktada ilçelerin de ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında talepleri olmuştu. Milli Eğitim Müdürümüz bu konuda efendim değerlendirmelerde bulunmuştu. Geçen ay yaptığımız toplantıdaki gündem maddelerimizden ana gündem maddemiz ki her toplantıda bir ana gündem maddesi üzerinde konuşuyoruz malumunuz. Belki bugün Milli Eğitim Müdürümüz yine bu konuyla ilgili değerlendirmeler yapabilir. Ayrıca, ayrıca özellikle yine Milli Eğitim Müdürlüğümüzün bir uygulaması, takdire şayan bir uygulamasını paylaşmıştık. Filistin özelinde Gazze ile ilgili yapılan birçok birçok boykot çalışması ile ilgili olarak Kahramanmaraş platformu olarak, Eğitime Destek Platformu olarak ilimizde malumunuz Kahramanmaraş Platformu, Eğitime Destek Platformu, Kahramanmaraş Aile Platformu, Tarih Kültür, Kahramanmaraş Tarih Kültür Turizm Platformu olmak üzere dört önemli platformumuz, platformumuz görev üstlenmiş ve faaliyetlerini sürdürmektedir. Özellikle Gazze ile ilgili yapılan çalışmalarda Milli Eğitim Müdürlüğümüzün desteğine çok ihtiyaç hissettiğimizi, okul öğrencilerine, velilere, veli gruplarına bu yapılan çalışmalarla ilgili, boykotlarla, protestolarla ilgili, yürüyüşlerle ilgili, eylemlerle ilgili ulaşılması gerektiğine dair kanaatimizi, niçin bu kanaate vardığımızı da ifade ederek, çünkü bir önceki eylem faaliyetimizde gençlerin ciddi anlamda bu faaliyete, bu eyleme iştirak ettiğini müşahede ettiğimizde ifade ederek desteklerinin devam etmesi noktasında arzumuzu ve temennimizi ifade etmiştik. Geçtiğimiz hafta yine cumartesi günü bir Gazze ile ilgili platformlar olarak yapılan eylem faaliyetinde sağ olsun yine il müdürümüz ve ekibi bu faaliyetin, bu eylemin tüm okul gruplarında duyurulması noktasında yine bir gayret gösterdik. Bu vesileyle tekrar teşekkürümü ifade etmek istiyorum. Özellikle tabii Gazze gündemini her toplantıda ele alıyoruz. Boykotla ilgili hatırlatmaları her zaman yapıyoruz. İçimizde şehrimizin önder isimleri, simaları, önder şahsiyetleri bulunuyor. Birçok farklı efendim topluluğa, gruba bu noktada e, önderlik eden, onlarla birlikte olan bu kardeşlerimizin her fırsatta, her mecliste özellikle Gazze ile ilgili çalışmalara destek vermesi noktası, noktasında hassasiyetimizi tekrar ifade etmek istiyorum. Yine geçtiğimiz ay yapılan toplantıda elbette ki Eğitime Destek Platformu toplanır da İmam Hatip okulları, İmam Hatip liseleri gündem olmaz mı? Elbette ki olur. Özellikle geçtiğimiz ay yine Tenzile, geçtiğimiz ay Necmettin Erbakan Proje Kız Anadolu İmam Hatip Lisemiz depremden sonra ciddi anlamda mağdur olmuştu. İl Müdürlüğümüz bu noktada çok gayret içerisinde tedbirler almaya çalıştı. Uygun bir okul, uygun bir bina tahsis ettiler ama hepsinden önemlisi bu okulumuzun kendine mahsus bir binası olmasıydı. Geçtiğimiz ay bu konuyla ilgili yapılan gündemden sonra bu ay kıymetli müdürümüz Necmettin Erbakan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin ihalesiyle ilgili tarihin belli olduğu müjdesini verdi bize. Çok yakın zamanda şehrimizin en önemli liselerinden biri olan, başat olan, çok kıymetli başarılar elde etmiş, çok kıymetli başarılara imza atan gözdemiz Necmettin Erbakan Kız Proje İmam Hatip Lisemizin inşallah kendine ait binasının ihalesi yapılacak. Bu vesileyle yine il müdürümüze teşekkürü bir borç biliyorum. Bugün aramızda Eğitime Destek Platformu'nun Kahramanmaraş'ta kuruluşundan itibaren görev alan başkanlarımız da yer alıyor. Mehmet Başkanımız kurucu, Mehmet Akpınar Başkanımız sağ olsun daha önce platformumuza ev sahipliği yapmıştı. Her fırsatta desteğini esirgemiyor. Akif Özdoğan Başkanım İlahiyat Fakültesi'nde kaldığı döneminde başkanlık görevini üstlenmişti.
Furkan Seyitimoğlu kardeşimiz, TÜGVA Başkanımız, şimdi Hüseyin Zorlu Başkanımıza devretti. Hayırlı olsun dileklerimizi iletelim Hüseyin Başkan'a. O da üçüncü başkan olarak görevi ifa etti. Fakir dördüncü başkan olarak devam ediyoruz. Platform çalışmalarında özellikle sivil toplum kuruluşlarımızın katkısı, gayreti takdire şayan. Bizi platform çalışmalarında, platformla ilgili her türlü faaliyette vakıflarımız ve derneklerimiz, dernek başkanlarımız, vakıf başkanlarımız hiç yalnız, yalnız bırakmadı. Bu noktada platformumuz, platformun özellikle İmam Hatip okulları ile ilgili yaptığı çalışmalar, okullara öğrencilerin kayıtları noktasında, seçmeli dersler noktasında yapılan çalışmalarda tüm vakıf ve derneklerimizin desteğini gördük. Milli Eğitim Camiamız, İl Müdürlüğümüz bu noktada fevkalade hassas, seçmeli dersler noktasında, bunların seçilmesi noktasında organize hareket ediyorlar. Tabii bizlerden her dönem yine seçmeli derslerle ilgili Sayın Müdürüm zannediyorum uygun bir dönem hatırlatma açısından da seçmeli derslerle ilgili önümüzdeki yıl tedrisat başlamadan önce bu konuda okullar kapanmak üzereyken bu gündemi ele almak ve tekrar hatırlatmak istiyorum. Tabii geçtiğimiz toplantılarda Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından yürütülen bakanlığımızın bir uygulaması MEBİ hakkında gündem yapmış, konuşmuştuk. Bunun gençlerimiz tarafından yaygınlaştırılması ve sahiplenmesi fevkalade önem arz ediyor. Özellikle bu paralı eğitim veren kurumlarla bir şekilde onların onların baskısından, onların bir şekilde öğrenciler ve ailelerin üstünde, üstünde kurmuş olduğu bu ablukadan da kurtarmak açısından çok ciddi bir proje olduğunu, çok ciddi bir hizmet olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Üniversite hazırlığı noktasında bu online portal çok önemli bir faaliyet yürütüyor. Maarif modeliyle ilgili ayrıntılı bilgiler almıştık yine daha önce ve İmam Hatip okulları her zaman gündem maddemiz. Ben bu vesileyle tekrar kıymetli başkanımıza şehrimizi teşrifi için teşekkürü arz ediyorum, teşekkürümü arz ediyorum. Biraz sonra kendilerine mikrofonu takdim edeceğiz. İl müdürümüzün belki gündemle ilgili değerlendirmeleri olabilir. İlçelerden gelen ilçe sorumlularımızın ehemmiyetine, ehemmiyetine binaen gündeme almak istediği veya cevabını almak istediği sorular veya konular varsa onları da hızlı bir şekilde İl müdürümüzün değerlendirmesinden önce almak isteriz. İlçelerden gelen ilçe sorumlularımızın kendilerine arzu ederlerse ikişer üçer dakikalık söz verme imkanımız var. Öncelikle ilçe sorumlularımızın talepleri ile ilgili konuşma yapmak isteyen varsa onların taleplerini ve ihtiyaçları varsa ihtiyaçları ile ilgili değerlendirmeleri.